Evlat babanın sırrıdır. Yani babada gizli kalan, özde olan bir şeyi, bir sırrı çocuk açığa çıkarıyor. Babanın iyi bir insan mı, kötü bir insan mı, ahlaklı mı değil mi, birilerinin hakkına girmiş mi, girmemiş mi? Her neyi varsa ve bu açığa çıkmamış tarafı, bilinmeyen tarafından bahsediyoruz tabii ki. Evlat da ortaya çıkıyor. Yani çocuğu onu gösteriyor. Babalık dediğimiz şey insan toplumlarında oluşmuş bir şey ki insan topluluklarında da tarihi olarak bir noktadan sonra ortaya çıkan bir şey. Anaerkil toplumlarda baba diye bir kavram yok. Yok ama genelde baktığımızda babalar aile içerisinde daha az sorumluluk alıp daha çok problem çıkaran taraf. Yani sanki böyle zorla tutuyorsun onu ailenin içinde gibi bir hal. Bunun sebebini izah etmeye çalışıyorum. Bunun sebebi doğada aslında çocuk bakma diye bir gen yok yani erkeklerde. Özünde yok. Sonradan edinilen bir şey. Babalar da çocuğunu çok fazla eleştiriyorsa, yargılıyorsa aslında kendi iç dünyasındaki görmek istemediği ya da göstermek istemediği bir şeyi gösteriyor olduğu için çocuğuyla çatışma yaşar baba.
Kur'an-ı Kerim'deki anne babaya öf demeyin ayeti işte dini öğretilerden de öğrendiğimiz kadarıyla.
Hı.
Sizin de sistemik arınma tekniğiyle bize aktardığınız baba evladın manevi tarafını, soyut tarafını temsil eder diyorsun.
Evet, evet.
Anne hakkı o kadar çok bilinir ve anlatılır ki hani annenin ayağının altındadır cennet. Bu kadar kutsaldır anne. Ama benim anladığım kadarıyla sizin bu aktarımınızla baba da çok kutsal, ona da öf demememiz gerekiyor. Peki neden hocam?
Babanın eksikliğiyle büyüyen bir çocuğun mesela depresyona girdiğini görüyoruz. Yaşam enerjisi gidiyor yani. Depresyonun temel kaynaklarından bir tanesi mesela babayla kopukluktur yani. Babanın temsil ettiği şeylere baktığımızda onlardan mahrum kalmayı göze alan bir kişi tabii ki babasına öfkeli de kalabilir, ondan nefret de edebilir. Bir sürü şeyi feda etmiş olur. Yani hayatının yarısından vazgeçmiş. Anneyi çok seviyor ama babadan nefret ediyor. Zaten bunun sebebi muhtemelen annedir yani. <laughs> Anne babadan nefret ediyordur.